Güzelhisar Sosyal Tesis projemizde çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir. Ee, şu an kaba inşaatta yaklaşık yüzde yetmiş oranda e, işimiz ilerlemiş bulunmaktadır. Eğer hava şartlarında bir aksilik olmaz ise önümüzdeki hafta ince işler ve peyzaj çalışmalarına başlayacağız. Ee, çalışmalarımız iş programımız dahilinde uygun bir şekilde devam ediyor. Ee, eğer e, bir aksilik olmaz ise Ocak sonu itibariyle yaklaşık kırk beş gün sonra projemizi tamamlayıp Aliağa'mızın hizmetine sunmuş olacağız.